Merhaba, kanalın ilk podcast'ine hepiniz hoş geldiniz. Bu podcast'leri yapmamdaki amaç sizlere daha hızlı videolar ulaştırarak biraz daha soru cevap şeklinde gitmek, daha interaktif olmamızı sağlamak. O yüzden herhangi bir görüntü olmadan sadece sesi dinleyerek arka planda da bu videoları izleyebilirsiniz. Böylelikle hem benim video üretim hızımın hem de sizlerin sorularınıza cevap verme hızımın artmasını planlıyorum. İlk sohbet konumuz olarak biraz felsefi bir konu olan Platon'un mağara yanılgısını seçtim. Bu felsefi tartışma aslında biraz gerçeklik nedir? Aydınlanmış kişiler nedir, kimlerdir? Toplumu nasıl değiştirebilirler ve toplum onlara karşı nasıl direnir konularını ele alan bir şey aslında. Şimdi size kısaca Platon'un mağara alegorisini anlatayım. Gözlerinizin önüne hayali bir mağara getirin. Zifiri karanlık. Bu mağaranın altında 4 tane insan bağlı tutuluyor olsun. Çocukluklarından beri. Elleri ayakları bağlı, kafaları sabitlenmiş, sadece gözlerinin önündeki duvara bakabiliyorlar. Ve böyle büyümüşler. Hiç kafayı sağa sola çevirme gibi bir olayları bile yok. Şimdi bu kişilerin arkasında bir ateşin olduğunu düşünün. Ateşin önünde de bir takım kuklaların böyle birileri tarafından dolaştırıldığını düşünün. Kuklaların gölgeleri bu 4 tane esirin önündeki duvara yansıyor. Ve bu kişilerin hayatları boyunca gördükleri tek şey bu gölgeler. Arada arkadan gelen o tutan insanların fısıltılarını falan duyuyorlar ama kafayı çevirip bakamadıkları için ne ateşi görebiliyorlar, ne kuklaları görebiliyorlar, ne o kişileri görebiliyorlar. Sadece gölgeler ve arada mağarada eko yapan bir ses. Şimdi bu kişiler zamanla gölgelere anlam yüklemeye başlarlar. Atıyorum bir kuş görür ama kuşun ne olduğunu bile bilmediği için kendilerine göre ortak bir karar alarak kuşu tanımlarlar. O fısıltı seslerinin işte kuştan geldiğini sanırlar. Bir tane ağaç gölgesi görürler arkadaki kukladan yansıyan. Ama ağacın ne olduğunu bile bilmedikleri için ona atıyorum belki odun diyecekler. Bambaşka bir şey olarak tanımlayacaklar. Gerçeklikleri o olacak. Zamanla hatta öyle bir hal alacak ki bu, kendi aralarında gölgeleri en hızlı yorumlayanlara ödül vermeye başlayacaklar. Mesela ağacın ucu gözükür olacak. Hemen aha işte odun geliyor diyecek. İşte kuşu gördüğünde işte şu geldi diyecek filan. Kendi aralarında belki o kişiyi alim ilan edecekler, peygamber ilan edecekler. O sesleri en iyi duyanı rütbeler verip yüceltecekler filan. Böyle böyle bir müdahale olmaksızın bu adamların gerçekliği bu olarak yaşayıp ölecekler. Şimdi diyelim ki hayali birisi geldi ve bu kişilerden birini o zincirlerinden kurtardı. İlk yaptığı kişinin o kurtulan dönüp şöyle bir ateşin, o ışığın geldiği kaynağa bakmak olur ve ateşi görür. Tabii gözleri kamaşır, anlam veremez onun ne olduğuna, bir korkar. Daha sonra bir bakar ki o gölgeleri yaratan şeyler aslında gölge değil, bir takım Aletlermiş. Onların yansımaları düşüyormuş. Bir gerçeklik algısı şaşırır. Ben bunca zaman neye inanmışım filan der. Daha sonra mağaradan esas yukarıdan gelen ışığa doğru çıkmaya başlar. Dışarı çıktığında ise tüm dehşete kapılır çünkü güneşi bütün haşmetiyle görür. Ve o devasa ışık kaynağı karşısında belki de yerlere kapanır. Onu esas ilah olarak görebilir. Esas yaratıcı olarak görebilir. Çünkü devasa bir ışık kaynağı her şeyi aydınlatmış ve gözleri ona alışamaz hale geliyor ilk başta. Bakamıyor bile. Daha sonra gözleri alışıyor ve onun da aslında ilahi bir varlık değil, bir yaratılan bir şey olduğunu anlıyor. Çevresine bakmaya başladığında ise daha önceden sadece gölgesini gördüğü figürlerin gerçek halini görmeye başlıyor. Atıyorum aslan olarak bildiği canlıyı gerçekten aslan olarak görüyor. Kuşları görüyor, ağaçları gerçek haliyle görüyor. Ve önceki hayatıyla kıyasladığında bir yalana inanmış olduğunu ve toplumun da o yalana onu soktuğunu anlıyor. Neyse bu kişi yukarıda o aydınlanmış haliyle mağaraya kıyaslarsak gerçeklerin tadını çıkarırken mağaradaki diğer arkadaşları geliyor aklına. Onların da bu gerçekleri tatmasını istiyor. Ve sonra tekrardan mağaraya iniyor. Tabii mağara karanlık. Adamın gözleri ışığa alışmış artık. Mağarada önünü zor görür olmuş. Arkadaşlarını zor seçer olmuş. Ve onlara yukarıda gördüğü şeyleri anlatmaya çalışıyor. Alacağı tepki, sen daha mağarada önünü bile göremiyorsun bizim dünyamızda. Tutmuş bize hikayeler anlatıyorsun. Bu adam kafayı yemiş. Sana kim inanır? Gibisinden tepkiler olur. Sen kafayı yemişsin. Sen hayal görüyorsun. İşte sen iyice yoldan çıktın. Baksana bizim kutsal sembollerimize laf eder olmuşsun. Sen artık kafirsin filan derler. Hatta adamlar bağlı olmasa büyük ihtimal o kişiyi öldürürler. Bunun üstüne tabii ki kişi yeniden mağaradan dışarı çıkıp gerçeklerle olan hayatına devam edecektir. Lakin Plato şunu savunur. Bu aslında yanlış bir harekettir der. Aydınlanmış kişi, bu şansı elde etmiş kişi öleceğini bilse bile toplumun ve insanların ilerlemesi için o mağaraya girer, yaşayacağı tüm tepkilere karşı, karşılaşacağı tüm tepkilere karşı arkadaşlarını özgür bırakır ve en azından bir iki kişi bile olsa onları yukarıdaki hakikatle tanıştırır der. Çünkü aksi halde aydınlanma sadece bireysel bir ölçekte kaldığı için topluma yayılamaz. Ve insanlık gitgide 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 çöker ve yok olur. Şimdi burada insanlar, tabii bu Plato'da bir felsefeci olduğu için insanları ikiye ayırmak istiyor. Burada zaten insanlar ikiye ayrılıyor. Bu durumda siz olsaydınız hangi seçeneği seçerdiniz? Gerçekleri anlamış bir insan olarak o dışarının güzel aydınlık dünyasında takılmayı mı isterdiniz? Yoksa mağaraya dönüp her ne pahasına olursa olsun diğer o esir tutulan arkadaşlarınızı kurtarıp sizi kabul ederler ya da etmezler. Söverler, döverler ya da başının üstüne taşırlar, hiç fark etmez. Bu olayları göze alıp onlara gerçeği anlatmayı mı seçerdiniz? İşte burada da zaten tartışmamızın konusu başlıyor.
Ben yorumlarda sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Siz hangi tarafta olurdunuz? Ama bunu hızlı bir karar vermeyin. Gerçekten bir düşünün etraflıca. Gelecek için de düşünün, çocuklarınız için de düşünün. Hangi tarafı seçerdiniz? Sadece ailenizi ya da sadece kendinizi alıp hakikatlerle bir başınıza mutlu yaşamayı mı tercih ederdiniz? Yoksa bu hakikatleri tüm topluma yaymaya çalışmayı mı tercih ederdiniz? Konuyla ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki podcast'imizde de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.